Tayland'ın canlı başkenti Bangkok, geleneksel cazibe ve modernitenin eşsiz bir karışımını sunan büyük bir metropoldür. Zengin kültürel mirası, çarpıcı manzarası ve gelişen turizm endüstrisi ile tanınan Bangkok, dünyanın dört bir yanından gelen gezginler için popüler bir yer haline gelmiştir. Drone'dan alınan Bangkok videosu, şehrin muhteşem panoramasını bir kuş uçuşunun yüksekliğinden görme fırsatı veriyor. Havadan görünüm, tüm güzelliğinde geniş metropolü göstererek turistlerin zengin kültürel mirasına ve canlı imajına bakmalarını sağlar. Bangkok City, 8 milyondan fazla insana ev sahipliği yapan Chao Phraya Nehri üzerinde yer almaktadır. Bangkok'un kentsel manzarası, yüksek binalar, antik tapınaklar ve canlı sokak yaşamının büyüleyici bir kombinasyonudur. Turizm, Bangkok ekonomisinde her yıl milyonlarca turistin ilgisini çekerek önemli bir rol oynamaktadır. Çatuçak hafta sonu pazarı gibi canlı pazarlarda alışveriş yapmaktan lüks spa salonlarındaki Tayland masajlarına kadar bu canlı metropol sonsuz miktarda eğlenceye sahiptir. Gezginler genellikle samimi yerliler, lezzetli yemekler ve fırtınalı gece hayatı ile mutlu olurlar. Gün boyunca tarihi yerleri keşfediyor ya da geceleri Khaosan Caddesi'nin canlı atmosferine dalıyor olun, Bangkok ziyaretçileri üzerinde her zaman silinmez bir izlenim bırakıyor. Sonuç olarak, Tayland'da bir seyahat planlıyorsanız, Bangkok'u rotanıza eklediğinizden emin olun. Bu dinamik şehir, heyecan verici maceralarla dolu unutulmaz bir deneyim bırakacak.